A, B, C, D, E pozitif gerçel sayılar olarak veriliyor. Ve gerçel sayılar kümesi üzerinde de 7. dereceden polinom şeklinde bir fx veriliyor. Buna göre fx eşittir 2025 denkleminin kaç tane gerçel kökü olduğunu bulmamız gerekiyor. Yani arkadaş elimde katsayı yok. Fonksiyona bakıyorum, tamam kuvvetler tek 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 gidiyor. Ama sabit sayı olduğu için tek fonksiyon da diyemiyorum. E bu işi bozuyor. Peki ben ne yapacağım? Türevini alacağım. Bakacağım eğer bu adamın bir ekstremumu var mı yok mu? Varsa ne olur yoksa ne olur? Bunun hakkında yorum yapacağım. Hemen diyorum ki f türev x eşittir 7ax üzeri 6 artı 5bx üzeri 4 artı 3cx üzeri 2 artı d. Şimdi arkadaşlar burada bütün kuvvetler, x'in bütün kuvvetleri çift olarak gittiğine göre bu fonksiyonun çift bir fonksiyon olduğunu ben aslında biliyorum. Peki neyi arıyordum ben? Türevi sıfır yapanları. Şimdi burada hem katsayılarımın pozitif olduğunu biliyorum, hem kuvvetlerimin çift olduğunu biliyorum. Negatife gitme ihtimalim yok. Şuna bakalım. X'in yerine ben 0 koyarsam ne olur? X'in yerine 0 koyduğumda burada f türev 0'ım d'ye eşit geliyor. Yani 0'dan büyük bir sayı. X'in yerine 0 olmayan bir şey koyduğumda birinci terimime bakıyorum, a pozitif, x üzeri 6 pozitif. İkinci terime bakıyorum, b pozitif, x üzeri 4 pozitif, yani yine pozitif. Üçüncü terimim c pozitif, x kare pozitif, pozitif. D zaten pozitif dedik. Yani burada da yine sonuç sıfırdan büyük oluyor. O halde benim f türev x'im sıfıra eşit olmadı. Yani f'in, şöyle yazalım, ekstremum noktası yokmuş. Çok güzel. Peki bu ne anlama gelecek biliyor musunuz? Şöyle bir tane koordinat sistemi oluşturalım. Kabataslak. Ben burada fonksiyonuma baktığımda f0'ın pozitif bir e sayısına eşit olduğunu biliyorum. Yani şöyle bir nokta. Ekstremum yoksa benim elimde herhangi bir yerel maksimum ya da herhangi bir yerel minimum olmamalı. Bu da ne demek oluyor? Benim böyle kıvrıla kıvrıla yukarıya doğru giden bir fonksiyonum var. Herhangi bir değerden iki kere geçmiyor. Yani burada negatif herhangi bir sayının da sadece bir karşılığı var. Pozitif herhangi bir sayının da sadece bir karşılığı var. Yeteri kadar yukarıya çıkıp y'nin 2025 olduğu değer için baktığımda yine sadece bir kez grafikte kesiştiğimi, bu durumda verilen denklemin sadece bir tane gerçel kökü olduğunu fark ediyorum. O halde doğru cevap B seçeneğidir.